Merhaba sevgili Zorba T V dergi izleyicileri. Bugün sizlerle yepyeni bir programla birlikteyiz. Psikososyal Sohbetler programında ben yazar sosyolog Simay Özlü Diniz ve sevgili psikolog Sibel Aydoğmuş sizlerle birlikte olacağız ve düzenli olarak sizlere güncel konuları karşınıza getireceğiz ve masaya yatıracağız. Bugünkü konumuz da yine çok ilgi çekici bir konu, sınav kaygısını ele alacağız. Çocuklarda ve ailelerde sınav kaygısı. Fakat bundan önce ben sevgili Sibel'i kısaca tanımak istiyorum. İlk programımız olduğu için kendinden birazcık bahseder misin Sibel?
Tabii ki. Öncelikle hoş bulduk. Bu davet için de teşekkür ediyorum. Ee, Ben Sibel Aydoğmuş. Ee, doksan dokuz yılında ODTÜ Psikoloji bölümünden mezun oldum. Ee, Farklı mesleğimin farklı alanlarında görev yaptım. Uzunca bir süre insan kaynaklarında çalıştım. Ee, Sonrasında uzunca bir süre yine terapi alanında çalıştım. Ee, Mesleki uzmanlık alanım daha çok travmalar üzerine ve e, somatik psikoterapiler üzerine tekniklerle çalışıyorum. Genel olarak depresyon, kaygı bozukluğu, gençlerde sınav kaygısı, beden algısı bozukluğu, yeme bozuklukları gibi alanlarda e, çalışıyorum. Bu şekilde devam ediyorum şu anda.
Çok güzel, emeklerine sağlık, yolun açık olsun, başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ederim.
Ee, ve bugün bahsettiğimiz gibi sınav kaygısı üzerine e, konuşacağız.
Hı hı.
Önümüzde de bir sınav var.
Evet.
Ee, bunun etkileri hayli gündemde. Ee, ben gelmeden düşünüyorum. Ee, küçücük yaşta başlıyor çocuklar.
Hı hı.
Mülakatlar var ana sınıflarında, kreşlerde. Sonrasında okula girmek isteyen bazı çocuklar sınava tabi tutuluyor.
Hı hı.
Liselere geçiş, akabinde üniversite ve tek bir sınavla gelecekleri belli oluyor. Biraz sonra da hani ülkeden ülkeye ne gibi farklar var bundan da bahsetmek isterim ama hani genel olarak bu sınav kaygısı nedir?
Hı hı.
Bununla başlayalım mı?
Evet, şimdi aslında senin de dediğin gibi çok küçük yaşlardan itibaren e, çocuklarımız e, bu kaygıya maruz kalıyorlar. Aslında bir, bir performans kaygısı bu.
Hı hı.
E, e, okula gidiyorlar, bir takım bilgiler ediniyorlar çeşitli branşlarla ilgili ve e, bir sınava girerek e, bu e, derslerde öğrendiklerini e, işte göstermek zorunda kalıyorlar. Burada bir performans sergilemek zorunda kalıyorlar ve tabii ki küçük yaşlarda aslında bunun ne işe yaradığını çok da kestiremi, kestirememekle birlikte e, aşırı bir baskıya maruz kalıyorlar. Hani öğretmenleri tarafından maruz bırakılıyor, okul sistemi tarafından maruz bırakılıyorlar. Bununla birlikte tabii ki Ebeveynlerin de başarı algısı eğer sınav üzerine kuruluysa ebeveynlerden de fazlasıyla bir baskı altında kalabiliyor çocuklar küçük yaşlardan itibaren.
Hı hı.
E, aynen senin de dediğin gibi bu silsile aslında artık işte kreşten, ana sınıfından itibaren başlayıp işte bursluluk sınavı, sonra işte ortaokul döneminde ilkokulun ikinci dörtlüğünde işte daha iyi bir okula geçmek için işte sınavlara giriyorlar ya da Anadolu Lisesi sınavlarına giriyorlar, Fen Lisesi sınavlarına giriyorlar.
Maalesef. Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da lisede en işte böyle maksimum peak yaptığı bir dönem oluyor sınav kaygısının.
Evet.
Üniversite sınavı. E, bu sene baktım ben. E, şimdi işte önümüzdeki haftalarda sınav olacak ve üç milyon iki yüz kırk dört bin öğrenci sınava girecek.
Hı. Evet.
Bu rakam çok çok yüksek bir rakam ve Türkiye'de de üniversitelerde eğitim kalitesine baktığımızda aslında çok da fazla e, bir değişiklik yok.
Büyük bir yarış. Yok.
Yani bizim zamanımızda hangi okullar aslında ön planda ve revaçtaysa hala aşağı yukarı aynı okullar revaçta.
Hala aynı.
Onun dışında çok fazla tabii ki üniversite var. Ancak e, gençlerin e, nitelikli eğitim alması için bu üniversiteler yeterli mi belli olmadığı için e, sınava giren öğrencilerin sayısı gittikçe artmakla birlikte nitelikli eğitim veren okulların sayısı artmıyor ve genelde aynı kalıyor.
Artmıyor. Rekabet artıyor böylelikle.
Bu da rekabetin evet artması demek. E, bu da işte her geçen gün gençlerin e, işte daha da sıkışması demek açıkçası.
Hı hı.
Yani tabii ki herkes iyi bir eğitim almak istiyor. Herkes daha kaliteli okullarda okumak istiyor. Herkes geleceğini e, daha güzel bir şekilde belirlemek istiyor. Ancak herkesin aynı e, fırsatı yok. Eşit fırsatı yok daha doğrusu.
Hı hı.
E, böyle olunca da tabii ki e, bir karmaşa başlıyor. Bir kere işte ailelerde de bir karmaşa var. Sürekli bir koşturmaca var. Kurstan kursa götürülen çocuklar var. Ee, okullarda işte yedi yirmi dört neredeyse ders çalışmak zorunda kalan çocuklar var.
Evet.
Ee, ben hatta bayağı şaşırtıcı bilgiler aldım. Bazı bilgiler çocukların odalarındaki posterleri kaldırmalarını, işte bütün bir sene boyunca film izlememelerini, müzik dinlememelerini, <laughs> böyle şeyleri talep ediyorlar ve bunlara sınır koyuyorlar.
Oo. Hayat yok <laughs> yani.
Yani okul dışı ya da ders dışı aktiviteleri yasaklayan okullar var.
Hmm.
Sınava hazırlanıyor.
Okullar istiyor bunu.
Tabii tabii aynen.
Aile değil. Hı hı.
Sınava hazırlanırken neler yapmanız gerekiyor diye hani rehberlik birimleri tarafından böyle bir yönlendirme yapılıyor.
Hı.
E, şimdi bu demek ki eğlence yok.
Hı, kaygıyı da arttırıyor haliyle.
Yani aynen öyle. Şimdi kaygı dediğimiz, biraz da kaygının doğasından bahsedeyim istersen.
Hı hı.
Bir stres hormonumuz var, adrenalin. Ve adrenalin kaygılandığımız zaman, strese girdiğimiz zaman bedende salgılanır ve bir takım işlevi vardır. Yani o adrenalinin bedende olmasının işlevi aslında stresli durumla baş etme becerimizi geliştirmek içindir.
Belli bir oranda olmasında faydası var, değil mi?
Aynen öyle. Yani bir tolerans sınırı vardır bunun.
Hı hı.
O sınırlar içerisinde, o aralıkta kaldığı zaman biz e, işte stres verici durumla daha işlevsel bir şekilde baş edebiliriz.
Hı hı.
Baş ettikten sonra, sonra da adrenalin bedenden atılır ve kişi rahatlamaya geçer.
Çıkar. Hı hı.
Yani işte sempatik sinir sistemi, parasempatik sinir sistemi sürekli bu dengede çalışır.
Hı hı. Hı hı. Savaş ya da kaç.
Aktivasyon ve rahatlama.
Hı hı. Hı hı.
Aynen öyle. Savaşma, kaçma, dinlenme, rahatlama.
Mücadele etme. Hı hı.
Aynen bu aralıkta gider gelir. Ancak adrenalin sürekli bedende kaldığında bu işlev bozulmaya başlar.
Hı. Zarar vermeye başlıyor.
Aynen. Çünkü beden artık rahatlayamaz, gevşeyemez.
Hı hı.
Sürekli tetikte, sürekli mücadele halinde, sürekli e, işte bir şeylerle baş etmek zorunda hisseder.
Hı.
Bu da uzun vadede tabii ki yorgunluk, çökkünlük, uyku bozukluğu, yeme bozukluğu, tabii ki kaygı, e, bu gibi e, rahatsızlıklara yol açabiliyor.
Anksiyete. Hı. Hı hı. Somatik dediğimizde böyle bir şey mi? Hani hislerin bedene etkisi.
E tabii aynen öyle. Yani bedensel artık tepkiler vermeye başlıyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki bu bedensel tepkilerin e, büyük bir kısmı da e, psikolojik altyapılı.
Hı hı. Duygusal kökenli.
Evet, duygusal kökenli.
Hı hı.
Şimdi biz buna sınav kaygısı diyoruz sonrasında. Aslında tipik bir kaygı bozukluğu ama konusu spesifik bir kaygı bozukluğu.
Hı hı. Hı.
Sınav kaygısı böyle oluşuyor.
Evet.
E, gençler e, gelecekleriyle ilgili çok e, endişe duyuyorlar. Kaldı ki e, artık hani günümüz koşullarında e, bu sınav hayatlarını belirleyici bir sınav gibi görünse de hayatlarını belirleyecek tek sınav değil aslında.
Hı.
Yani üniversite bitirmek de yeterli değil.
Tabii.
Üniversite bitirdikten sonra ne bileyim bundan belki bir yirmi yıl öncesinde, otuz yıl öncesinde üniversite mezunu olmak çok daha belirleyici bir nitelikken şimdi bu kalmadı.
Şimdi değil.
Bunun üstüne yüksek lisans yapmaları gerekiyor.
Gerekiyor.
Orada da bir sınava giriyorlar.
Evet.
Ee, işte işe girmek için sınavlara giriyorlar.
Hı hı.
Sürekli bir böyle niteliklerini ispatlamak zorunda kaldıkları ama niteliklerini de ölçmeyen sınavlara girmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı. Tam ondan bahsedecektim.
<laughs> Evet.
Evet, mesela yurt dışı ile kıyasladığımda, baktığımda e, burada ne görüyoruz?
Hı hı.
Amerika'da mesela çocukların evet sınava girdikleri bir sistem var ama onun haricinde şimdiye kadar gelmiş geçmiş bütün not ortalamaları dahil ediliyor.
Evet.
Sosyal etkinlikleri, sosyal sorumluluk projeleri. Böylece çocukları o işte spor dalları başarılı oldu, sanat dalı bunların hepsi dahil ediliyor.
Hı hı.
Yani bir doktor bile olacaksa bunları dahil ederek bir toplama giriyor.
Hı hı.
E, bu da daha sosyal, daha özgüvenli, daha girişken ve kaygısı az çocuklar. Tabii ki Amerika ile Türkiye'yi kıyaslayamayız, eş tutamayız ama Ee, hani nüfus yoğunluğu çok olan, dediğin gibi rekabetin çok olduğu, üniversite sayısının az olduğu, gelişmekte olan ülkelerde ister istemez bunu yaşıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama hani ne yapılabilir? Yani belki dediğimiz gibi başka etkinlikleri katan e, sistemler ya da tek bir sınava tabi tutma stresi e, çok sıkıntılı.
Hı hı.
Bütün hayatını buna bağlamak. E, az bir kaygı tabii ki önemli.
Hı hı.
Çünkü hani hiç kaygı duymazsa hiç çalışmayacak çocuklar.
Evet, yani o dediğim gibi aralıkta olması gerekiyor. Bir tolere edebileceği aralıkta strese sahip olması gerekiyor ki hepimiz için öyle.
Evet. Evet.
Bu hayatta kalma stratejisini daha etkili bir şekilde geliştirelim.
Hı hı.
Hedef belirleyelim, buna doğru yönelelim. Stres zaten buna e, yarıyor.
Evet.
E, dediğin şey de çok doğru Simay. Çünkü aslında hani buradan da belki biraz şeyden bahsetmek, çoklu zeka kuramından bahsetmek de gerekebilir Gardner'ın.
Hı, çok güzel olur. Evet.
Yani yedi çeşit zekadan bahseder Gardner ve e, işte her birimizde bu yedi çeşit zekadan belirli derecede vardır der. Kimileri daha baskın, kimisi daha az.
Hı hı. Daha düşük.
İşte bu bunlardan bir tanesi matematiksel zeka, bir tanesi sosyal zeka, bir tanesi işte üç boyut zekası, bir tanesi hareket zekası, bir tanesi işte sanat zekası gibi, yani çeşit çeşit böyle e, zeka türü var ve e, mesela hareket zekası yüksek bir çocuğun e, işte matematik odaklı bir sınava girmesi <laughs> çok yıpratıcı bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok zor. <laughs> Evet.
O çocuk için çok yıpratıcı bir şey.
Evet.
Ee, işte yıllar yıllar önceydi. Ben yine mesleki mesleki alanımda çalışırken e, bir anne ilkokul ikinci sınıftaki çocuğunun işte matematikten nefret etmesiyle ilgili bir sorun yaşadığını e, işte söyleyip bana danışmaya gelmişti ve e, konuşurken e, sizin mesleğiniz ne diye sorduğumda resim öğretmeni olduğunu söylemişti anne.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Şimdi aslında çocuğun sürekli resim yapmak istiyor.
Oysa ne güzel. Evet.
Asla matematik çalışmıyor. Evdeki bütün boyaları kaldırdım demişti.
Neden acaba?
<laughs> Şimdi evet, şimdi orada bir genetik aktarım var.
<laughs> Örnek alıyor yani. Evet.
Yani demek ki bu çocuğun daha çok sanatsal aktivitelere ya da işte üç boyutlu alana yeteneği var.
Hmm. Görüyor da yeteneği var. Bilgisi var.
Buradaki zekası gelişmiş belki ön planda.
Evet.
Ancak tabii ki e, bizim sistemimiz daha çok akademik zekayı, I Q dediğimiz zekayı ön plana aldığı için e, ve bu I Q'dan anladığımız şey sadece matematik ve fen bilimleri olduğu için burada çok fazla çocuk aslında harcanıyor.
Hı hı. Matematik. Evet, şey derler ya matematiği iyiyse tamam sorun yok. Gerisi tamam ama hani oysa birçok faktör var hani zekayı etkileyen.
Evet, evet. Hı hı. Tabii. O yüzden aslında hani Batı'da, Avrupa'da ve Amerika'da e, ciddi bir gözlem süreci var.
Hı hı.
Çocukların yatkınlıklarıyla ilgili. Aslında temel ayrım burada başlıyor.
Hı hı.
E, gençler ilkokula başladıkları ve çocuklar ilkokula başladıkları andan itibaren e, gözlemleniyor. E, hangi alanlara yatkınlıkları var, bunlar belirleniyor.
Hı hı.
Bunlarla ilgili yönlendiriliyor. Yönlendirildiklerinde de aslında çoğu zaman Belki de e, okul içerisinde e, eğitim alabilecekleri bir sistem aslında var.
Hı hı.
Yani e, bütüncül bir sistem var, entegre bir sistem var.
Hı.
E, bizdeki gibi işte hani ben İngilizce öğrensin diye başka bir yere götürüyorum. İşte müzik dersi alsın diye başka bir yere götürüyorum.
Hı. Hepsi okulda veriliyor.
E, vesaire. Tabii genelde böyle bir yönlendirme oluyor.
Çok daha güzel.
Ancak hani çok böyle e, daha özellikle daha ön planda bir yetenek varsa tabii bunun ekstradan işlenmesi orada da gerekiyor.
Geliştiriliyor. Hı hı.
Ancak bizim sistemimiz e, burada tıkanıyor.
Evet. E,
Yani çünkü okullarda tabii ki mesela spor takımları var baktığınızda.
hı hı.
E, işte sanat departmanları da iş, evet, aktiviteleri var.
Hı hı. Korolar var. Evet.
Ancak e, çoğu zaman hep arka planda kalıyor.
Evet, akademik başarı ön planda.
Evet, evet.
Okul seçimi de buna göre yapılıyor.
Hı hı.
E, sen anlatırken düşündüm mesela bazı okullarda farklı oturma biçimleri uygulanıyormuş.
Hı hı.
Yani sabit oturamayan çocuklar var, yatarak dinleyen ya da görsel hafızası daha gelişmiş olan, e, duyarak daha iyi ya da hareketle öğrenen çocuklar.
Hı hı hı. Hı hı.
Herkesinki farklı ve buna hitap etmek için çeşitli şekillerde eğitim vermek e, gerekiyor.
Evet, evet.
Finlandiya mesela benim çok ilgimi çekiyor.
Evet. Finlandiya bayağı uç bir örnek.
PISA'da evet <laughs> çok uç yani nüfus tabii sosyoekonomik seviyesi de çok yüksek ama bir rol model sonuçta.
<laughs> Hı hı.
O yüzden incelemekte fayda var. PISA'da da e, hani sınavlarda e, genel dünya seviyesinde en yukarıda olan eğitim seviyesi en yukarıda olan toplumlardan biri.
Hı hı.
Ben de hani ara sıra bakıyorum. E, sınav sistemi sanıyorum hepten yok ve derslerde matematik, coğrafya değil de e, tarihe gidip orada bir dükkan açıyorsunuz ve bunu nasıl işletirsiniz gibi. Hem tarih hem ekonomi uygulamalı dersler.
Evet, evet. Daha uygulamalı. Hı hı.
E, kendim de mesela düşündüğümde en keyif aldığım dönem benim uygulamalı üniversite dönemiydi.
Hı hı.
Proje.
Okul okul kantininde çalıştırıyorlar çocukları.
Ha,
Mesela matematik işlemlerini falan dört işlemi öğretirken falan.
evet çok güzel.
Evet. Hı hı.
Orada hesap yapılıyor.
Evet.
İşte insan ilişkisini öğreniyor, ticareti.
Hı hı. Evet.
Çok keyifli.
Bazı okullar e, ilkokul birinci sınıfta e, ya- yazmayı öğretmiyor ve e, sadece toplum kurallarını, ahlaki kuralları, işte ne bileyim trafik kurallarını uygulamalı olarak öğrettiği dersler koyuyor aslında.
Hı, çok güzel. Yaşam becerisi.
E, ancak bizde bir tabii ki koşturmaca hali söz konusu. Bu da aşırı derecede bir stres yaratıyor. E,
E, Kendimden e, mesela düşünmüştüm ben de gelmeden önce yine hani en keyifli çalıştığım, en verimli olduğum dönem sınavların olmadığı üniversite.
hı hı.
Yani sınav yok derken çoktan seçmeli sınav değil, kısa cevaplı, ev ödevlerinin çok olduğu, projelerin çok olduğu.
Evet,
Hani böylelikle kaygı azalıyor.
evet.
E, ve çok daha verimli oluyor. Hani kitap açık ödevler bile oluyor. Orada ne yapıyor?
Hı hı.
Sentezlemeyi öğreniyorsunuz, analiz yapmayı.
Hı hı. Hı hı.
E, bu tip eğitim sistemi gerçekten güzel. Dileriz ki hani ona doğru bir e, kayış olur ama maalesef şu an öyle değil.
Evet.
Peki bununla nasıl mücadele edeceğiz?
Evet.
Biz şimdi ne yapabiliriz?
Şimdi e, şeyi de söylemek istiyorum. Ciddi bir e, Yani algılama ve anlama, kavrama eksikliği de var aslında bu sistemde.
Hı
Yani şu anki en temel sıkıntılardan birisi e, çocuklar ve gençler sadece soru tipi ezberliyorlar ve bu soru tiplerine uygun reaksiyon geliştirmeyi öğreniyorlar aslında.
hı hı. Hmm. Bir mekanik bir şey aslında sistem değil.
E, evet, evet. Yani okuduğunu anlama gibi ve yorumlama gibi bir orası ölüyor.
Hı hı. Yetenek azalıyor. Hmm.
Hatta işte ilkokul çocuklarına baktığımızda matematik problemlerini anlayamadıkları için çözemiyorlar.
Sıkıntı.
Ya da işte üstünde düşünmesi gerekiyorsa eğer o sorunun yorumlaması gerekiyorsa ben bunu yapamıyorum deyip e, hemen vazgeçip geçiyor, bırakıyor.
Hmm. Hı. Zor. Hmm. Şıkları eleyebileceği bir şey varsa hemen yapıyor.
Evet, evet.
İlginç.
O yüzden de hani bu da zaten e, birazcık bizim em, belki de zeka seviyemizi ya da işte neyi ne kadar bildiğimizi çok fazla ölçen bir sistem değil.
Sıkıntılı. Törpüleyen. Hmm. Değil. Evet.
Evet,
Hatta kafa karıştırıcı olabiliyor diye duymuştum.
tabii.
Çoktan seçmeli. Hep yanlış cevapları görmek bir kafa karışıklığına da sebep olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama tabii ki e, büyük sınavlarda da yapılması gerekiyor. Hani TOEFL gibi, I E L T S gibi mutlaka yapılacak ama en azından en uygun şekilde olsun ve bu stresi, kaygıyı azaltalım.
Aynen öyle. Hı hı. Evet. Evet, evet. Yani bunun ilkokul çocuklarına kadar düşmüş olması çok çok üzücü yani.
Çok acıklı. Evet.
Çünkü aynı soru tipini işte uzunluk birimlerini e, çözerken uygulayabiliyor ama sıvı ölçümü birimlerine geçtiğinde aynı soru tipini algılamıyor.
Hmm. Adapte edemiyor onu.
Çünkü evet adapte edemiyor. Bu da ciddi bir düşünsel kayıp aslında.
Sıkıntı. Evet.
Evet, şimdi ne yapılabilir? Ee, Şimdi e, çok çalışmanın yeterli olmadığı bir sistem bu.
Hı hı.
Ee, ya da hani çok çalışsa da kişi evet aslında kendi niteliklerini, kendi becerilerini tam anlamıyla görebileceği bir sistem olmadığı için e, bir e, kişilerin kendilerinden şüphe etme halleri var.
O yapamayabiliyor. Hı hı. Başarısız mıyım kaygısı.
Aynen yetersizlik hissi oluşuyor ya da neye yeteneği olduğunu bilmeyen pek çok gençle karşılaşıyoruz şu anda.
Hı hı.
Sadece sistem onu oraya getirmiş, bu sınava gireceksin demiş ama ne istediğini bilmeyen e, gençler var.
Hmm.
İdeal yok.
Fabrikasyon gibi değil mi?
Evet, evet. Bu da tabii ki e, bu noktadan sonra geçtikleri üniversitede e, orayı işte isteyip istemediklerini, ben neden bu bölümdeyim, neden bunu seçtim gibi e, düşüncelere yol açmaya başlıyor.
Bu sefer sorgulamaya başlıyor.
Sorgulama başlıyor ve bugünlerde artık çok fazla liseden mezun olup üniversite kazanıp bir branşta eğitim alan gençlerde depresyon oranı çok yüksek.
Hmm. Çünkü o zamana kadar düşünmemiş bile ne olacağını.
Evet, evet. Ya da şu, şu da bir gerçek ki sadece sınavı bir odak haline getirmiş.
Hmm.
Sınavı kazandıktan sonra evet hedefsiz kalmış.
Boşluğa düşüyor. Hı hı.
Bu noktada tabii ki ailelere de çok iş düşüyor. Şimdi bu sistem bir taraftan da ailelerle çocukları birbirine de düşüren bir sistem.
Çatışma yaratıyor. Evet.
<laughs> Çünkü e, yani işte benim de çocuklarım var, çocuğum var, senin de çocukların var, okulda okuyorlar.
Hı hı.
Ben mesela şunu yaşıyorum, yani öğretmenden uyarı alabiliyorum.
Hı hı.
İşte ödev yapmadı <laughs> gibisinden.
Kesinlikle. <laughs> Oluyor.
Şimdi bu sefer de yahu yani ben okumuyorum ki neden ben uyarı alıyorum?
Evet.
Çünkü biz daha çocukken kendimiz yapardık her şeyi. Ailelere çok gelmezdi o işler.
İkinci kez okuyorum gibi hisseden çok diyen çok arkadaşım var mesela.
Tabii tabii.
Bir daha okuyorum, bir daha mezun olacağım.
Onu ben de evet. Ben de diyorum onu.
<laughs> Öyle.
<laughs> Şimdi böyle olunca da e, aileye tekrar bir sorumluluk geliyor. Çocuğun e, o ödevi yapmaması ya da o konudaki başarısızlığı aslında sanki ailenin suçuymuş gibi bir e, durum yaratılıyor.
Hı hı. Bir yük yükleniyoruz, evet.
Böyle olunca da aslında yapmayan çocuk diyorsun ve işte ebeveyn olarak bu sefer çocuğa saldırmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Bunu yapman gerekiyor vesaire. Şimdi aşağı yukarı altı altı buçuk gibi evine gelen bir çocuktan bahsedecek olursak bütün gün okulda e, bir sürü ders görmüş, yorulmuş, sırada oturmuş, teneffüslere çıkmış çıkamamış belli değil, ne yiyip yemediği belli değil vesaire eve geliyor ve işte rahatlamak istiyor.
Hı hı. Yorulmuş. Hı hı.
Şimdi biz onu bir tomar ödev yüküyle e, baş başa bırakıyoruz.
Baş başa bırakıyoruz.
Bunu yapman gerekiyor. Zaten dokuz dokuz buçukta uyuyorsa bu çocuk, en geç onda uyuyorsa, yani önündeki üç dört saatte aslında dinlenip keyif yapması gerekirken ödev yapması gerekiyor ya da bir sonraki günkü projesini hazırlaması gerekiyor ya da varsa o hafta bir sınava ona hazırlanması gerekiyor.
Hı hı. Üç saat
Bu ciddi bir yük.
rahatlayacak vakti kalmıyor.
Evet, bugün aslında en e, zor olan şeylerden birisi Simay, liseye gelmiş çocuk tükenmiş oluyor artık.
Hmm, enerjisi kalmamış.
Evet. Yani bu otuz, yirmi otuz yıl öncesine baktığımızda çok yakın bir geçmiş aslında.
Hı hı.
Liseye geldiğimizde enerjimiz en yukarıda olurdu. Biz çok, evet, o sınava dört elle sarılırdık.
Evet.
Yani çalışırdık.
Hı hı. Motive olurduk.
Ama şu anda liseye geldiğinde tükenmiş olan çocuklar görüyoruz.
Evet.
Ve bu, bu çok ciddi, yani hayatın daha ilk, ilk çeyreği gibi bir şey burası.
Çünkü ilkokulda başlıyor o sınav ve stres kaygısı.
Evet. Hı hı. Evet.
Evet. Yapma çabasıyla ödevler, yükler, e, kurslar, dershaneler derken yorgun başlıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Aynen ve aileler hani bu noktada ne yapabilir? Ee, Benim bütün ailelere burada tavsiyem şu oluyor. Yani çocuklarınızı e, bu sistemde bir e, rekabet eden ve koşturan bir varlık olarak görmeyip sahip çıkmanız, korumanız gereken ve desteklemeniz gereken bir varlık olarak görmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepimizin böyle yapması gerekiyor ve çocuklarımız için alternatif gelecek planları hazırlamamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Tek başarı odağı değil, çeşitli yönlendirmeler.
Evet, evet, evet. Ve bu açıdan bakacak olursak da aslında silsile şeklinde bir sürü şey gelir bir anne babanın kafasına. Belki bu kadar <laughs> kolay çocuk sahibi de olmamalıyız.
Evet.
Yani buraya kadar gider bunun ucu.
<laughs> Onu da konuşacağız <laughs> gelecek programlardan birinde.
Çünkü böyle bir sistem içerisinde. <laughs> Evet.
Evet, o da bir etken.
Hı hı.
Hazır mıyız gerçekten yönlendirmeye, bir kişinin sorumluluğunu almaya?
Evet. Hı hı.
Çocuklarımızı biz iyi gözlemlemeliyiz.
Hı hı.
E, onların yeteneklerini araştırmalıyız. E, hangi konuda yetenekleri varsa burayı desteklemeli. Yetenekleri olmayan konularda da aşırı derecede yüklenmemeliyiz.
Yüklenmemeli. Hı hı.
E, bazen şu da oluyor, yani kendi idealini gerçekleştirmek istiyor anneler ve babalar.
Hı, evet. Yapamadığı şeyleri
Kendi yapamadıkları şey. E, bunlar aslında çok yazılıyor, çok e, artık her yerde söyleniyor ama hala bunlar yapılabiliyor. Yani kendi yapamadığını, kendi gençliğinde, kendi işte üniversite hayatında yapamadığını ya da kariyer hayatında yapamadığını çocuğu üzerinden gerçekleştirmek isteyen ebeveynler de çok fazla.
çok var.
E, çocuğun sosyal zekası çok e, ileriyken işte çok belli. Mesela o çocuk felsefe okumayı seviyor, tarih okumayı seviyor.
Hı hı.
E, işte bol bol kitap okuyor, işte televizyonda ya da işte sosyal medyada tartışma programlarını takip ediyor.
Kitap okuyor bol bol.
E, sosyal sorumluluk projelerine girmek istiyor.
Hı hı.
Böyle bir e, işte hevesi varken mühendis olacaksın deniyor bu çocuğa.
Hı hı. Evet. O da orada yıkılıyor zaten.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Yani lise liseli gençler arasında politikayla ilgilenenler de çok fazla.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, dünya düzeniyle ilgilenen, işte anlamaya çalışan, dünya tarihini anlamaya çalışan, ne neden oluyor bilmek isteyen çok fazla genç var.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel meslekler de var bu alanda.
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki belki sosyal bilimlere ya da idari bilimlere e, yönelebilecekken e, işte bir mühendis ol, doktor ol gibi zorlamalarla karşılaşabiliyor.
Hı hı.
E, Anne babaların tabii ki artık e, mesleklerin e, geleneksel kalıplardan çıktığını da anlaması gerekiyor.
Tam onu diyecektim. Şimdi meslekler de değişiyor. Hani doktorluk diyoruz.
Hı hı.
Artık robotlar gelecekte ameliyatlara girmeye başlayacak.
Hı hı.
Ya da mühendislik belli e, teknik kurallara göre e, yapılacak.
Hı hı.
Oysa sosyal bilimler, beşeri bilimler, hani insan ilişkilerinin önde olduğu, duygusal zekanın önde olduğu meslekler daha öne çıkacak diyorlar hani gelecekte.
Hı hı. Evet. Evet. Evet tabii ki e, işte
Bilişim sektörü işte ya da işte sosyal medyanın e, yer aldığı tabii ki onlar da var.
hı hı.
Genetik tabii ki hani başka uzay bilimi hani bunları da yadsımıyoruz ama sosyal bilimlerin de önemli bir yeri olduğunu iki sosyal bilimci olarak <laughs> burada söylemek isterim.
Evet, evet. Hı hı. Tabii ki var ve ve sanatın da çok e, önemli bir yeri var.
Hmm, yaratıcılık kesinlikle.
Değişmeyecek bir yeri var belki. E, yaratıcılıkla ilgili alanlar tabii ki her zaman belki insanlarda kalacak ama e, uygulama e, alanları evet robotlaşacak ve bu anlamda geleneksel mesleklerden bir kısmı zaten yok oldu, yok olmaya da devam ediyor.
Hı hı, hı hı.
E, işte bizim zamanımızda bir sosyal medya fenomeni diye bir şey deseler herhalde ben lisedeyken hani evet dalga mı geçiyorsunuz derdik ama şimdi insanlar bu şekilde bile geçimini sağlayabiliyor.
Yoktu. Hayal edemezdik. <laughs> Evet.
Yani YouTube kanalları açarak E, buralarda işte pek çok e, izleyici, tabii tabii bilgisayar oyunu buralardan.
Bilgisayar oyunu oynayarak, e, gezerek, gezgin olarak. Evet.
Aynen öyle. Çok çok farklı meslek dalları var ve öncelikle ailelerin de zaten bu konuda biraz ufuklarını genişletmesi gerekiyor ve bu geleneksel mesleklerin içerisinde çocukları sıkıştırmamakta da fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizden çok farklı zekaları, çok farklı düşünce şekilleri var.
Evet.
Ee, Kesinlikle.
Yaratıcılıkları çok daha önde.
Yani artık tek düze ya da sadece iki uçlu bir hayat yaşamıyor. İyi ya da kötü.
Hı hı.
İşte hani her şeyin belirli olduğu, her şeyin çok olduğu, alternatiflerin çok olduğu bir dünyada yaşıyorlar.
Çoklu. Evet. Çok hızlı değiştiği, evet, birden fazla mesleğe sahip olunabildiği bir dünya.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. O yüzden de anne babaların e, bu noktada biraz daha e, açık fikirli olması ve çocuklarını tercih edebilecekleri bir dünyaya doğru yöneltmeleri çok çok önemli bu stresin azalması için.
Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte pratikte ne yapılabilir? Benim gözlemlediğim bu liseye kadar, yani lise e, öğrencilerini düşünecek olursak oraya kadarki gelişimde e, iletişim kayboluyor aileler içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarla özellikle ergenlik dönemi ya, yani ergenlik döneminde zaten bir kopuş doğaldır.
Hı hı.
Bütün bu stresle birlikte çatışmalar çok yükseliyor ve iletişim çok kopuyor.
Çatışma. Hı hı. Hı
Ebeveynlerin destek alması, psikolojik destek alması çok önemli.
hı. Ne yapılabilir? Nasıl davranabilir o çocuğa?
Tabii, evet. Bizler e, değişimi çocuktan bekleyemeyiz.
Hı hı.
Çocuğun bir şeyleri değiştirmesini e, beklersek bu çok anlamsız.
Hı hı.
Yani ebeveynler her zaman uyum sağlamak zorunda.
Rol model olacak.
Her zaman alan açmak zorunda.
Hı hı.
O beni anlasın, benim de ne çektiğimi bilsin, benim de ne kadar zorlandığımı görsün, bir kerecik de şunu yapmayı versin gibi hani beklentiler çok gerçekçi beklentiler değil.
Hı hı.
Çünkü o çocuk zaten ayrılıp gidiyor. Yani <laughs> kendi yolunu çiziyor aslında.
Evet.
E, o yüzden de hani birazcık daha böyle e, alan açan, biraz daha anlayan, konuşabilen, e, çocuğunun derdini anlamaya çalışan ebeveynler olmak gerekiyor bu dönemde daha az strese maruz bırakmak için.
Hı hı. Hı hı. Çok çok teşekkür ediyoruz sevgili Sibel.
Hı hı.
Ee, programımız çok keyifli geçti. Ben çok keyif aldım. Ee, haf- gelecek programda yine sizlerle birlikte olacağız. Bu sefer pandemiyi işleyeceğiz. Pandemi bizde ne gibi izler bıraktı? Ee, neler yaşadık ve neler yaşayacağız gelecek dönemde? Ee, bunlara bakacağız. Ee, çok e, mutlu olduk. Gelecek programda sizlerle görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.